Hoş geldiniz. Ha? Yine bir şey diyecek olamaz. Bugün Rişab'ın nişanı, kavga çıkarmamalıyım.
Bekle. Üzerime hangi zehri sıksın acaba?
Zehir mi? Ah, hayır, bu gül suyu. Misafirleri karşılarken üzerine serpilir. <laughs>
Çok komik görünüyorsun. <laughs> Çok güzel. Harikaymış.
Ona iyi davranarak aptallık ettim.
Ne mırıldandın gördüm. Çabuk söyle. Ne dedin?
Ne?
Beni kendine aşık etmek için büyü yaptın, değil mi?
A, a,
Çok çılgın bir hayransın. Seninle olmam için her şeyi yapıyorsun. Niyetinin farkındayım. Yalan söyleme. Büyü yaptığını biliyorum. Hadi söyle. Çabuk hadi.
ay ben bir aptalım. Beynin olmadığını unutmuşum. Gerçekten çok garip bir adamsın. Bu kadar şeyi nasıl düşünüyorsun sen?
Bir dakika. Biraz sessiz ol. Lütfen.
Senin şu saçma sapan sorularınla uğraşamam. Eğer önümden çekilirsen sessiz kalabilirim.
Aha, yine sözlerimi çaldın. İlk önce önümden çekilmeni ben sana söylemiştim. Bu şehirden git.
Aa, şehirden gideceğim ha? Sırf birazcık ünlüsün diye şehrin sahibi olduğunu mu düşündün? Mumbai'yi asla terk etmeyeceğim ben. Anlasan iyi olur.
İtiraf et. Benden kaçamıyorsun.
Ah, aslında gerçek bu. Senden uzaklaşamıyorum, evet. Senin gibileri yola getirecek biri olmalı. O yüzden de senden asla ayrılamıyorum işte. Senin gibi canavarın özgürce dolaşmasına izin veremem. Bu şehirde sadece ben seni yola getiririm. Senin gibi bir canavarı ancak ben kontrol ederim.
Hey, hey.
Sus!
Haddini aşma. Dua et kadınsın. Yoksa sana dersini verirdim, anladın mı?
Affedersin, sen kime meydan okuyorsun? Bana en son meydan okuduğunda kaybetmiştin. Hem de krikette, anladın mı?
Bu da ne?
Karan, bunun ne olduğunu bilmiyor musun?
Biliyorum, dandiya çubukları.
Çok kullanışlıdır. Birincisi misafirleri eğlendirmek için kullanılır. Ayrıca tartışmada silah olarak da kullanılır ve ben bu yüzden buradayım. Alın. Bunlarla tartışabilirsiniz işte.
Aslında biliyor musun, bu adamdan bir gram bile hoşlanmıyorum ben.
Bir dakika, ben de bir şey diyeceğim.
Ne?
Sana bir saniye bile tahammül edemiyorum, anladın mı?
Aa!
Sen nasıl bir kadınsın? Sürekli işkence edip sinir bozuyorsun.
Au! Aman tanrım, dayanamıyorum, kafana şu sopayla vurmak istiyorum senin. Ama bugün kavganın sırası değil, anladın mı? Çünkü bugün Rişab'ın nişanı. Bugünü asla mahvedemem.
Tamam. Peki. Bu gece için.
Aynen, bu gece için. Anladın mı beni? <laughs> Aman Tanrım. Bütün güvenlik görevlileri bizi kovaladı. <laughs>
Başka başka bir şey düşünemedim ki.
Bu çok komikti.
<laughs>
<laughs>
Oh.
Ay Tanrım. Bugün çok eğlendim ben Karan. <laughs> Ay.
<laughs> İnan bana. <laughs> Bak, hiç bu kadar çılgınca bir şey yapmamıştım.
Ay. Ay. Ben de hiç bu kadar heyecanlı bir iş yapmamıştım. Aman Tanrım, çok korktum. <laughs> Ay.
Biliyorsun, böyle anlarda zamanında dışarı çıkmak çok önemlidir.
Bence böyle durumda başarıyla kaçmak çok daha önemli. <laughs> Ay.
<laughs> Bunu da başaramadık. <laughs>
Ay.
Şey.
Ay.
<laughs> Evet.
Sen iyi misin?
<laughs> Bu gülmeye engel olamıyorum Preeta. <laughs> Karnım ve yanaklarım ağrıyor artık.
Ay.
<laughs> Şey.
Karan, galiba sen biraz üşüttün ha?
Yanılıyorsun. Ben çok iyiyim.
Ama elbiselerin ve saçın ıslak Karan.
Preeta, ben iyiyim.
Aa, dur bekle. En azından seni kurulamama izin ver.
Senin saçın da ıslanmış Preeta. Silmemeye izin verir misin?
Ben kendim yaparım.
Lütfen, ben yapayım.
Hayır, teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.